Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil Yayınları Limit Türev Fasikülü'nde türev konusunda bulunan karma testlerin yedincisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Toplamda on beş tane sorumuz var. Haydi başlayalım. F R'den R'ye olmak üzere f fonksiyonu gerçel sayılara türevlenebilir bir fonksiyondur. F sıfır eşittir eksi bir ve f'in türevinde sıfır eşittir bir eşitleri veriliyor. Gx f iki fx artı ikinin parantez karesi olarak siz görüyorsunuz. G'nin türevinde sıfır nedir diye sormuş. Türev alacağız. Bir üstel fonksiyon türevi mantığında var. G'nin türevinde x iki başa geldi. Üst bir azaldı. Ve içinin türevini alacağız arkadaşlar. İçinin türevinde de şöyle bir mantık var. Önce iki fx artı ikinin yani türevini alırsak ne gelecek burada? iki tane f'in türevi x çarpı f'in türevinde iki fx artı iki olarak karşımıza gelmiş olacak. sıfır istediği için sıfır yazacağız. iki çarpı burada f sıfırın e, eksi bire gittiğini biliyoruz. E, şöyle f iki f sıfır artı ikinin türevi, pardon birinci kuvveti yanlış oldu. iki tane f'in türevinde sıfır, f'in türevinde iki f sıfır artı iki gelmiş oldu. Tamam diyoruz. Şimdi ne yapalım? F sıfır kaçtı zaten? Eksi bir. Burası eksi iki geldi. Eksi iki, iki daha sıfır oldu. iki tane f sıfır. iki tane f'in türevinde sıfır. Burası da yine e, eksi iki gelmiş oldu. Burası da yine aynı şekilde f'in türevinde sıfır gelmiş oldu. iki çarpı iki dört. Şöyle yapalım. F sıfır eksi bir. F'in türevinde sıfır, birin karesinden bir gelecek. O yüzden doğru cevabımızın eksi dört yani B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Klasik bir soru ama türev birazcık uzun. Şu bir arkadaşlar, şunu şöyle bir yazarsak daha rahat gözükür. Türevle karıştırmamanızı tavsiye ederim. İkinci soru. Eksi dörde üç aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre fx büyüktür f'in türevi x eşitliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi burada dikkat ederseniz e, zaten e, fx türevden büyük olacak. Bir kere şu ifade kesinlikle var. Yani şurası eğime baktığımızda şuradaki eğim şurası dört birim, şurası on iki olduğu için buradaki eğim on iki bölü dörtten ne gelmiş olacak? üç gelmiş olacak. Yani türev, buradaki türev f'in türevi x dört. Yani bu eksi dört ile sıfır aralığında baktığımızda e, sıfır, f sıfır on ikiye gidiyor zaten. F sıfırda türev yok. O yüzden sıfır için bakamayacağız. Zaten çarpımı o zaman sıfır olurdu. E, fx'in kaçtan büyük olması gerekecek? üçten büyük olması gerekecek. Burada baktığımda buradaki eğim, buradaki eğim Direkt olarak üç, on iki, e, eksi dört. Yani türev eksi dört. Yani fx zaten burada her zaman pozitif. Burada her değer olur yani. E, fx burada eksi dörtten büyük olacak ki fx zaten x ekseni üzerinde kaldığı için bir, iki sağlayacak. Yani burada bir ve iki kesin var. üçü yok zaten. Şimdi benim sadece şunu bulmam yeterli. O zaman bu doğrunun denklemi bulacağız. Bu doğrunun denklemi bulmak da bizim için yeterli. Şimdi üç, üçün gittiği yeri bulsam da olur aslında. Şöyle hadi değişik bir şey yapalım. Şurada bir nokta alalım ve bu nokta kaça gitmiş olsun şurada? üçe gitmiş olsun. E, o zaman burası kaç kalmış olacak? dokuz. Burası kaç kalmış oldu? üç kalmış oldu. E, burası zaten dört birimdi. Şuraya bulursam o noktanın gittiği yeri de bulmuş olurum. Şuraya k dersek burada bir temel benzerlik var. dokuzun on iki oranı k'nın dörde oranından, şunları sadeleştirdiğimizde üç, k buradan üç gelecek. Yani şurası eksi üçmüş. Eksi üçün gittiği yer üç. Demek ki senin fx'in ne olması gerekiyor değerli arkadaşlar burada? üçten büyük olacağına göre eksi üç ile sıfır arasında olması gerekiyor. Yani şu aralıkta olması gerekiyor. Kimler var burada? Ee, eksi iki var. Bir de eksi bir var. Bunların çarpımını istemiş bizden. bir çarpı iki çarpı eksi iki çarpı eksi bir yaptığımızda e, pozitif bir değer gelecek ve cevabın Denizli olduğunu söyleyeceğiz. İsterseniz şurada e, eksi dört ve on ikiden geçen doğrunun denklemini bulup daha sonra büyüktür üç yapıp e, burada eksi dört ile sıfır arasında hangi değerlerin sağladığını bulabilirdiniz ama ben benzerlikten yapmayı tercih ettim. Üçüncü sorumuza devam edelim. F R artıdan R'ye giden bir fonksiyon olmak üzere fx kare kök x çarpı x eksi iki fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonun grafiğine dört apsis noktasına çizen teğet doğrusu D'dir. Bu doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı nedir demiş. Yani benden teğet doğrusunu istiyor. Önce f dört, dört kime gidiyor bakalım. Kök dört, iki, o da iki çarpı ikiden dört. Demek ki dörde dört noktasından geçecek. Türev o noktadaki bana eğimi verecek. F'in türevinde x bir çarpım türevi var. Birincinin türevi bir bölü iki karekök x çarpı x eksi iki. X eksi ikinin türevi bir çarpı bir bölü e, direkt karekök x pardon. Bunda direkt dördü yazıyoruz. dört yazarsak bir bölü kök dört iki dört iki artı iki gelmiş olacak. Şöyle bir bölü iki iki daha beş bölü iki gelmiş oldu. O zaman <clears throat> benim doğrum y eşittir mx artı n olarak söylersem y eşittir beş bölü iki x artı n olacak ki bu bizim aynı zamanda eğimimiz. dörde dört noktası sağladığına göre burada yerine yazdığımızda neyi, neyi bulmamız gerekiyor ya burada. Çünkü n benim e, ordinatım. Çünkü x'e sıfır verdiğimde n'den geçmesi lazım. dört eşittir beş bölü iki çarpı dört artı n'den. Şunu şöyle sadeleştirdiğimizde burası on. Karşıya attığımızda eksi altı n olduğundan dolayı doğru beş bölü iki x eksi altı olmuş oldu. Yani zaten eksi altı cevabı doğru cevap olmuş olacak burada. X'e sıfır verdiğimizde de y'miz eksi altı, yani doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, güzel, hoş bir soruydu. Dördüncü soruya devam edelim.
F R'den R'ye fx iki x artı bir x birden küçük üç eksi üç x artı altı x büyük eşit bir fonksiyonu veriliyor. Yerel maksimum değeri kaçtır demiş. Çizin. En rahat yöntem. Burada doğruları çizmek çok zor değil zaten. Y, x ve sıfır diyelim. X bire bir yazacağız tabii ki burada. bir yazdığımızda üçe gitmiş olacak. bir yazdığımızda üçe gitmiş olacak ama içi boş olacak. sıfır yazdığımızda bire gitmiş olacak. Şöyle. O zaman grafiği zaten az çok tahmin etmişsinizdir. Hemen şöyle birleştirdiğinizde grafik geldi burada. Sonrasında burada bir yazdığımızda e, eksi üç artı altı daha bu sefer içini dolduracak. iki yazdığımızda onu yeşille yapalım. iki yazdığımızda e, eksi altı sıfır, yani şöyle bir grafik olacak. Hemen onu da çizelim şöyle. Şöyle çizdik. Gördüğünüz gibi sana fonksiyon artan ve azalan olduğundan dolayı bu nokta bizim, bakın bir noktasında türevi yok. Dikkat ettiniz mi? Ama maksimum değeri var mı? Var. O zaman benim maksimum değerim burası olacak. Değer dediği için de cevabım kaç olmuş olacak? Dördüncü sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Beşinci sorumuzla testimize devam edelim. F ve G gerçel sayılar kümesinde türevlenebilir birer fonksiyondur. iki f x artı gx x kare eksi x artı yedi eşitliği veriliyor. G fonksiyonu daima artan bir fonksiyondur. Bak bu çok önemli bize. Buna göre f fonksiyonu üç apsis nokta çizilen teğetin eğimini alabileceği en büyük tam sayı değerin kaç olduğunu sormuş. G'nin türevinin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Artan olduğu için. Hemen türev alıyoruz. iki tane f'in türevi x artı g'nin türevi x. iki x eksi bir olacak. üç apsis noktasında dediği için iki tane f'in türevinde üç artı g'nin türevinde üç. iki kere üç altı. altıdan bir çıktı. Ne oldu burada? beş olmuş oldu. iki tane f'in türevinde üç. beş eksi g'nin türevinde üç bölü her taraf ikiye böldüğümüzde de f'in türevinde üçün ne olduğunu göreceğiz. beş eksi g'nin türevinde üç bölü iki. Şimdi bu pozitif bir değer. Burası beş olsaydı iki buçuk olacaktı. Dikkat ederseniz. beş, e, g'nin türevinde üç sıfır olsaydı iki buçuk olacaktı. Ama g'nin türevinde üçün ben pozitif olduğunu bildiğim için bu ifadenin, yani f'in türevinde üçün beş bölü ikiden küçük olması gerektiğini söyleyeceğim. beş bölü ikiden küçük en büyük tam sayı değerinde C seçeneğindeki iki değeri olduğunu ne yapacağız değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş olacağız. Altıncı soru. üçte birini bitirdik. F reel sayılar türevlenebilen bir fonksiyondur. iki fx artı f iki eksi x eşittir x küp eksi x artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre y eşittir x kare çarpı fx fonksiyon grafiğine bir apsis noktasına çizen teğetin eğimi kaçtır demiş. Ne istiyor bizden? Önce ona bakalım bir. Ee, bunun türevini alalım. Bir çarpım türevi var. iki x çarpı fx artı f'in türevi x çarpı x kare. Hemen bir yazalım. Ee, iki f bir artı f'in türevinde bir istiyor. Benden istenen bu. Tamam diyorsun. Şimdi benim burada f biri bulmam lazım. F biri bulmak için de hemen geliyorsun burada x'e bir veriyorsun. Zaten bir şlak diye geliyor.
iki f bir artı f bir bir eksi bir artı bir. Çok güzel. f bir buradan üç f bir birden bir bölü üç geliyor. Tamam, burayı bulduk. Türev alacağız buranın. Başka yapacak bir şeyim yok. Burası belki biraz uzayabilir. iki tane f'in türevi x eksi bunun içinin türevi eksi bir çarpı f'in türevinde iki eksi x üç x kare eksi bir geldi. bir yazalım. iki tane f'in türevinde bir eksi f'in türevinde bir. üçten bir çıktığı zaman iki gelmiş oldu. F'in türevinde birin iki. Tamam, biz x'in de ne yaptık? Sistemleri bulduk. Artık gelelim benden istenen yere yazmaya. Şurada hemen yazalım. iki tane bir bölü üç artı iki gelmiş oldu. O da iki bölü üç artı ikiden sekiz bölü üç, yani Denizli seçeneği benim doğru cevabım olacaktır diyoruz. Klasik yine güzel sorulardan bir tanesi. Yedinci soru. A sıfırdan farklı olmak üzere gerçek sayılar tanımlı fx ax kare artı bx fonksiyonu bire altı noktasından geçmektedir. Buna göre fx fonksiyonuna a apsis noktasından çizilen teğetin eğiminin en küçük olması için a kaç olmak zorundadır demiş. Şimdi burada bire altı noktasından geçtiğinden dolayı ne yapacağım ben? E, x yerine bir yazdığımda f bir a artı b'nin bir kere altı olduğunu elimizde bir veri olarak gelecek. Fx fonksiyonu a apsis noktasından çizilen teğetin eğimi, yani türev. F'in türevinde x ne gelecek? iki a x artı b. F'in türevinde a yazarsak ne gelir burası? Ne gelecek arkadaşlar? iki a çarpı a artı b. Ki b'nin de şuradan altı eksi a olduğunu biliyoruz. Yani bu iki a kare artı altı eksi a gelecek. İşte bunun en küçük olmasını istiyor. Bir sistemin en küçük olmasını istiyorsak ne yapıyorduk? Onun türevini alıp sıfır eşitliyorduk. Ben bunun nesini alacağım? Türevini alacağım. Ki parabolden yapabilirsiniz. dört a eksi bir sıfırdan a ne gelmiş olacak direkt olarak? bir bölü dört. Yani doğru cevabın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız sevgili arkadaşlar. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. sıfır sonsuz açık aralığından R'ye giden bir fonksiyon fx dört x kare eksi iki x üzeri dört fonksiyonu hangi apsis noktasına çizen teğet orijinden geçer demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar burada e, teğetimiz orijinden geçecek bir eğrisel ifademiz var. Bunun türevi f'in türevinde x ne gelecek buradan? sekiz x eksi sekiz x küp mü gelecek? Şimdi buradaki mantık şu. E, senin şöyle bir eğri olduğunu düşün bunun. Şöyle bir eğri olduğunu düşün. Şuradan çizdiğin ifade tam nereden geçmek zorunda? Şurada orijinden geçmek zorunda. Yani sıfıra sıfır noktasından geçecek. O zaman buradaki eğim x şuraya da x noktası gibi düşünürsen burası x'e ne olarak gitmiş olacak? dört x kare eksi iki x üzeri dört. Yani x'e dört x kare eksi iki x üzeri dört noktası olacak. E buradaki eğim Direkt sonuçta sıfır sıfır noktasından biliyorsunuz ki A x bir y bir, B x iki y iki. O zaman eğim A B neydi? Hatırlarsanız y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'di. Hatırladın mı? O zaman burada bir nokta sıfır sıfır ise y bir x bir ben sıfır sıfır alırsam bunun eğimi direkt olarak ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar buradan? dört x kare eksi iki x üzeri dört bölü x gelecek. E bunun kime eşit olacak? Türev. Yani bu x noktasındaki türev eğim bu zaten. O zaman bu sekiz x eksi sekiz x küpe ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Ne yapacağız? Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. dört x kare eksi iki x üzeri dört sekiz x kare eksi sekiz x üzeri dört olacak. E hepsini sol tarafa atarsak ne gelir buradan? Eksi sekiz x üzeri dört bu tarafa attığımızda altı x üzeri dört eksi dört x kare sıfır olacak. Ne parantezine alabiliriz? iki x kare parantezine aldığımızda üç x kare eksi iki olarak gelmiş olacak. Buradan köklere baktığımızda orijinal geçer demiş. Şimdi sıfırdan sonsuza devam ediyor. sıfır veremeyiz. O zaman üç x kare eksi ikiyi sıfır eşitlediğimizde x kare buradan iki bölü üç. X buradan ya e, kök iki bölü kök üç ya da eksi kök iki bölü kök üç olacak ki bu yine olamaz sıfır sonsuz olduğundan dolayı. O zaman buradan kök üçe çarptığımızda kök altı bölü üç, yani doğru cevabımızın deniz seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş olacağız. Hemen onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Y eşittir iki x artı a doğrusu fx x kare artı iki x bölü üç fonksiyonu teğet olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi teğet olması demek hangi noktada teğetse o e, noktadaki türevi iki olması lazım. Çünkü bunun türevi, y'nin türevi neymiş? iki. O zaman bunu iki yapan noktayı bulup gittiği yere bakarsak doğruyla fonksiyonun gittiği yer aynı olacak. Türev alacağız. Sabit fonksiyon şöyle bir bölü üç x kare artı iki x olarak yazarsanız bölüm türevi yapmak zorunda kalmazsınız. F'in türevinde x bir bölü üç çarpı iki x artı ikinin kaça eşit olması gerekecek? ikiye eşit olması gerekecek. Buradan iki x artı iki, üç ile iki çarptığımızda altı, iki x buradan dört, x ne gelecekmiş? iki. Yani iki noktasında o zaman f iki nereye gidiyor? f iki dört artı dört bölü üç, yani kime gidecek? sekiz bölü üçe. O zaman iki x artı a doğrusunda da iki yazdığımda sekiz bölü üçe gitmiş olacak. Ee, o zaman iki çarpı iki artı a'nın da sekiz bölü üç olması demek. A sekiz bölü üç eksi dört olması demek. A da buradan e, üç kere dört sekiz eksi on iki bölü üçten eksi dört bölü üç, yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş olacaksınız sevgili arkadaşlar. on birinci soru.
F A B aralığında türevli ve negatif değerli bir fonksiyondur. Bak negatif değerli. Yani f x A B aralığında ise sıfırdan küçük. Gx x çarpı fx fonksiyonu veriliyor. Gx fonksiyonu A B aralığında artan, yani türevi sıfırdan büyük olduğuna göre aşağıdaki noktalardan hangisi f'in türevi x fonksiyonuna ait olabilir demiş. Türevli ve negatif değerli bir fonksiyon. Şimdi türev alacağız. Çarpım türevimiz var. Birincinin türevi bir çarpı fx artı f'in türevinde x çarpı x. Şimdi A B aralığında benim fx'in negatif. O zaman burası ne gelecek muhakkak? Negatif ifade gelecek. Şimdi A B aralığını bilmiyoruz ama gx ne gelmek zorunda? Pozitif gelmek zorunda. O zaman otomatik olarak buranın artıdan başka bir şey gelme şansı yok. Şimdi burada x çarpı f'in türevi x'in mutlaka ve mutlaka ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Yani x'in de aynı işaretli olması lazım. Ya x de artı olmak zorunda ya da x de eksi olmak zorunda. Şimdi bu f'in türevinde x'teki bir nokta arıyoruz. E zaten ben bu noktayı yazdığımda eksi iki, mesela eksi iki düşün. Eksi iki yazdığımda f'in türevinde eksi iki çarpı eksi iki sıfırdan büyük olacak. E, eksi ikinin zaten f'in türevinde eksi iki kaça gidiyor? bire gidiyor. Bunun mümkün değil. Bunlar ters işaretli. biri sıfır olmaz. Ters işaretli olmaz. biri sıfır olmaz. Olabilecek tek ifade budur. X'e ne vereceksin? Eksi üç. Şimdi burada e, bakın bunu yerine yazalım artık, ne olacağını göreceksiniz. E, f'in türevinde eksi üç çarpı eksi üç. Şimdi eksi üç negatif. E, f'in türevinde eksi üçün gittiği yerde kaç? Eksi bir. Eksi bir ile eksi üç çarptığında sıfır veren, sıfırdan büyüğü veren tek seçenek E seçeneğidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Güzel, hoş bir soru. on ikinci soruya devam ediyoruz. Şekilde gökyüzündeki üç yıldız gösterilmiştir. A ve B yıldızları arasındaki uzaklık B ve C yıldızları arasındaki uzaklığın iki eksiğinin karesine eşittir demiş. A ve C yıldızları arasındaki uzaklık B yıldızının A ve C'ye olan uzaklıkları toplamına eşittir demiş. Yıldızlar arasındaki uzaklıklar aynı birimde olduğuna göre A ve C yıldızları arasındaki uzaklık en az kaç birim olabilir demiş. Şimdi birinci maddeye hemen bakalım. B ve C yıldızları arasındaki uzaklığın iki eksiğinin karesi. Şimdi burası B ve C yıldızları arasındaki uzaklığa ben x dersem bu iki eksiğinin nesi olacakmış? Karesi olacakmış. Tamam. A ve C yıldızları arasındaki uzaklık B yıldızının A ve C uzaklıkları toplamı eşitmiş. Yani doğrusal bir sistem olduğunu bize söylemeye çalışıyor. Yıldızlar arasındaki uzaklıklar aynı birimde olduğuna göre A ve C yıldızları arasındaki uzaklık en az kaç birim olabilir demiş. A ve C yıldızları arasındaki uzaklık x eksi ikinin karesi artı x'ten. Bunu açtığımızda x kare buradan eksi dört x gelecek. Eksi üç x artı dört olacak. Bunun türevini aldığımızda değerli arkadaşlar iki x eksi üçü neye eşitleyeceğiz? sıfıra. X ne gelecek buradan? üç bölü iki olacak. Geleceğiz üç bölü ikiyi burada hemen yerine yazacağız. üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört eksi dokuz bölü iki artı dört oldu. Bunu bir ile, bunu iki ile, bunu dört ile genişlettiğimizde buradan dokuz eksi on sekiz artı on altı bölü dörtten yirmi beş, yedi bölü dört, yani cevabımız Denizli. Çok zor bir soru değil fark ettiyseniz. Rahatlıkla. İkinci madde biraz kafa karıştırıyor gibi gözükebilir ama orada doğrusallıktan bahsettiğinden dolayı böyle bir sistem yazmış. Yazmasaydı da yine benzer bir sistem yapabilirdik.
on üçüncü soru. F ve G fonksiyonları gerçel sayılar kümesinde sürekli fonksiyonlardır demiş. Yukarıda F ve G fonksiyonlarının türevlerinin grafiği gösterilmiştir demiş. Buna göre F ve G fonksiyonlarının her ikisinin de artan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi türev. Şimdi F'in zaten artan olması türevinin grafiği ikisinde artan olduğu yer. Şimdi bu fonksiyonda bir noktasında bir kökümüz olduğu gözüküyor veya tanımsız olduğu gözüküyor sistemde. Şöyle içi boş. Buraya kadar artı, bundan sonra eksi. Burada artan, burada eksi. Yani bunun artan olduğu yer eksi sonsuzla bir aralığı. Bir dahil değil. Dikkat ederseniz. Eksi sonsuzla bir aralığı olarak söyleyebiliriz. Bunun artan olduğu yer, şöyle hemen tablosunu yaptığımızda eksi bir ve üç var. Burada burası eksi, burası artı, burası eksi, eksi artı eksi. Azalan artan azalan olduğu için bunun eksi bir ile kaç arası? üç arası. Bu ikisinin ortak en geniş olduğu aralığı istiyor. O da bu bire kadar, bu eksi birden başladığına göre eksi bir ile bir aralığı olacak. Yani deniz seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. on dördüncü soru. Gel bakalım on dört. Aşağıda grafiği verilen fonksiyon fx eşittir a çarpı x eksi b çarpı x eksi c çarpı x eksi d'nin parantez karesidir demiş. Buna göre b çarpı c bölü a çarpı d ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi burada e, dörtte teğetlik olduğu için burası dört olacak. dört sıfır yapıyor. Bunun biri bir, biri de artı üç olacak. Yani senin fx'in a çarpı x artı üç, x eksi bir, x eksi dördün karesi olmuş oldu. Ee, bunun vermesinin sebebi a'yı bulman için. Başka bir mantığı yok. Hemen sıfır yazıyoruz. F sıfır a çarpı üç çarpı eksi bir çarpı on altı e, eksi ikiye gidiyor. Buradan eksiler gidince a e, bu iki ile de sadeleştirelim. bir bölü yirmi dört gelecek. Tamam. <clears throat> O zaman yerine yazalım. B. Kaçmış B? Eksi üç. B eksi üç. C kaç? bir. A kaç? bir bölü yirmi dört. D kaç? dört. Şunlar sadeleşince altı kaldı. Eksi üç ile altıyı çarparsak burada eksi on sekiz cevabı doğru cevap olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Bir fonksiyon grafiği tanım sorusu. on beşinci soru. Rolle teoremi dediğimiz bir teorem. Eskiden veriyorduk. Rolle teoremi ne diyor bize? F A'dan B'ye, A'dan B kapalı aralığından R'ye giden sürekli ve her x eleman A B için türevlenebilir olsun. Eğer F A F B ise A B aralığında F'in türevi C eşittir sıfır olacak şekilde en az bir C sayısı vardır demiş buna e, istinaden. Zaten mantık olarak baktığınızda sürekli bir fonksiyon F A ile F B birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani şöyle bir grafik düşünebilirsiniz burada. A, B. Bunların gittiği yerler ikisi de şöyle olsun diyelim mesela. Yani senin grafiğin nasıl bir grafik olacak o zaman? Şöyle bir grafik olacak yani şu şöyle düşünecek olursak.
Şöyle bir grafik olabilir mesela. Sürekli bir fonksiyon görüyorsunuz. Burada da bir tane şurada bakın C noktası diyor ki f'in türevi sıfır. Yani artan azalanlığın bittiği, azalanlık artanlığın bittiği yerden bahsediyor aslında bize. Bu fonksiyonda da Rolle teoremine uyan, yani bize türevini sıfır yapan değer istiyor bizden. Ee, burada açarsak bunu x kare artı beş artı üç x eksi on artı yedi olacak. Hemen türevini alırsak iki x artı üç eşittir sıfırdan. X buradan direkt olarak eksi üç bölü iki, yani doğru cevabın deniz seçeneği olduğunu söyleyebilirsin. Türevini sıfır yapan değer e, bu f'in türevi x olarak geldiğimizde sıfır yapan değeri bulduğumuzda şöyle e, eksi üç bölü iki olduğunu da söylemiş olalım. Evet, Matematik Feneri ile bir karma testin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. sekizinci testte görüşmek üzere.